Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Muratçım çok iyiyim. Sen iyi misin?
Hocam bomba gibiyim ben de. Bugün 8'e ilk adıma devam ediyoruz herhalde.
Aynen. Murat şöyle bir şey yaptık biz. Birinci videoda Osmanlı'nın son dönemini genel olarak böyle bir genel bir çerçevede anlattık. Şimdi Atatürk'ü bunun içine biraz böyle yerleştirelim. Şimdi bakın çocuklar, Atatürk biliyorsunuz 1881'de Selanik'te doğdu. Bak Selanik o zamanlar Rumeli diye bilinen bir yer var.
Evet.
Yani böyle Edirne'den biraz batıya doğru git. Ta şeye kadar. Arnavutluğun oralar, o bölge tam böyle ortada yani. Yukarıda Bulgaristan, Romanya falan. Aşağıda Yunanistan. Onun ortası Rumeli. Ortası bizimdi. Ama Yunanistan bağımsızlığını kazanmıştı. Yukarıda zaten Romanya, Bulgaristan falan. Onlar da bağımsızlığını kazanmıştı. Ortadaki o yer Rumeli'ydi. İşte orada doğdu Mustafa Kemal. Orası nasıl bir yerdi biliyor musun Rumeli Murat?
Nasıl hocam?
Çok uluslu bir yerdi. Her yer gibi yani. Özellikle Selanik'te Yahudiler vardı, Rumlar vardı, Türkler, Müslümanlar falan vardı. Karışık bir yerdi ve orası bir liman şehriydi. Ve dikkat, tren yolu vardı. Aa ilginç. Diyeceksin ki abi ne alaka, ne yapacaksın tren yolunu? Arkadaşlar bakın, tren yolunun olması şöyle bir avantaj sağlıyordu. Selanik'ten, İstanbul'dan gelen tren Selanik'te uğrardı. Oradan da ta Avrupa'ya, Paris'e kadar gider. Bu Avrupa'dan gelen fikirlerin dikkat Selanik'e girmesini sağlardı. Yani Mustafa Kemal ve o ekip diyelim, hani o arkadaş grubu diyelim, o jenerasyon. Batı'dan gelen fikirlere böyle açık hale geldiler. O dönemin gazetelerini okudular, Fransa'dan gelen gazeteleri okudular. Cumhuriyetçilik, milli egemenlik, efendim milliyetçilik gibi düşüncelerle tanıştılar. Abi bunlar az buz şeyler değil Murat. Bugün Twitter'dan, efendim televizyondan öğrendiklerimizi Mustafa Kemal ve arkadaşları Selanik'te 1880'ler, 90'larda o dönemin Avrupa'dan gelen gazete ve dergilerinden öğrendiler. Yani uzun lafın kısası, Selanik Mustafa Kemal'in hayatını ileride yapacağı şeyleri değiştirecek şekilde değiştirdi. Modern fikirlerle onu tanıştırdı Selanik.
Kesinlikle.
Sonra Mustafa Kemal'in eğitim hayatında biz işte Selanik Askeri Rüştiyesi, efendim sonra Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi. Oralarda görüyoruz Mustafa Kemal. Yani eğitim hayatında İstanbul'da bitiriyor Harp Akademisi'ni. Ve ilk görev yeri Suriye'nin Şam diye bir yer bilirsiniz. Şam. Orada 5. Ordu'ya atanıyor. Orada Vatan ve Hürriyet diye bir cemiyet kuruyor çocuklar. Bu cemiyet böyle meşrutiyet taraftarı bir cemiyet. Böyle adından belli, böyle hem vatansever hem hürriyet taraftarı bir cemiyet. Mustafa Kemal onu orada örgütlüyor. Ve orada yavaş yavaş Mustafa Kemal'in liderlik ve teşkilatçılık yönü ön plana çıkıyor Muratçığım.
Kesinlikle hocam.
Bak tarihler kaç biliyor musun? 1905, 1906 falan. Yani ikinci meşrutiyet henüz ilan edilmemiş. Yani ülkede meşrutiyet tartışmaları çok çok fazla. Yani dolayısıyla Mustafa Kemal de aslında durduğu yeri göstermiş oluyor. Yani ben diyor meşrutiyet taraftarıyım. Yani karşıda Abdülhamitçi padişahçı değil. Yani onu demek istiyoruz.
Neyse onu kuruyor. Sonra Mustafa Kemal Manastır'a gelecek. Orada arkadaşlar bu İttihat Terakki Cemiyeti var. Onunla bu kendi Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni birleştirecek. Ve bundan sonra Mustafa Kemal İttihat Terakki Cemiyeti'nin içinde. Şimdi İttihat Terakki ne diyeceksin? O bir parti yavrum. Yani bir o normal bildiğin parti var ya, onun gibi.
Evet.
Tabii biraz daha farklı bugünkünden ama sonuçta bir parti. O partinin de amacı meşrutiyeti ilan etmek. Neyse uzatmayalım. O tam o aşamalardan ilan ediliyor meşrutiyet. 31 Mart ayaklanması çıkıyor. Hatırla ilk bölümde. Şimdi dikkat. Mustafa Kemal Selanik'te 31 Mart vakası var ya, ayaklanma. O ayaklanmayı bastıran bir ordu var. İsmi Hareket Ordusu. Mustafa Kemal o ordunun içinde, hatta o ordunun adını veren kişi. Ve işte o ordu, Hareket Ordusu Selanik'ten geliyor İstanbul'a. 31 Mart ayaklanmasını bastırıyor. Böylece Mustafa Kemal tarih sahnesine çıkıyor diyelim.
Çıkıyor.
Ardından çok ama çok önemli bir olayda görüyoruz Mustafa Kemal'i. O da ne biliyor musun Murat?
Nedir hocam?
1911 Trablusgarp Savaşı. Bak bu savaş da çok önemli Murat ya. Çok üzücü bir savaş biliyor musun? İtalya bizim Trablusgarp'ı, yani bugünkü Libya'yı, o zaman bize ait, işgal etti. Amacı sömürgecilik yani. Biliyorsun o zamanlar her ülke sömürgecilik peşinde. İşgal etti. Biz de tabii vatanımız yani, orayı savunmak istedik. Mustafa Kemal gizli bir şekilde kimlik değiştirdi falan Mısır üzerinden. O zamanlar Mısır'da İngiltere sömürgesi. Mısır üzerinden Trablusgarp'a geldi. Tabii tek başına değil, bir sürü arkadaşı da var. Orada Derne, Tobruk, Bingazi gibi yerlerde Arapları, o halkı yani İtalyanlara karşı örgütledi, teşkilatlandırdı ve çok da önemli başarılar kazandı. Fakat tam bu esnada 1912 Balkan Savaşı çıktı Muratçığım.
Aa.
Yani düşünsene şimdi bir yanda bir savaş yapıyordun, bir de geldi burnunun dibinde bir savaş daha çıktı. Ve devlet, o zamanki devletimiz, hükümetimiz İtalyanlarla Uşi Antlaşması'nı yaptı. Maalesef Mustafa Kemal'in başarılarına rağmen Trablusgarp'ı kaybettik Uşi Antlaşması'yla ve Balkan Savaşı'na odaklandık. Mustafa Kemal de Balkan Savaşı'nda ayrıca bir görev aldı. Bugünkü Gelibolu taraflarında görev aldı. Ama biraz arka plandadır, bilginiz olsun. Balkan Savaşı'nda kaybettik Muratçığım. Böylece Rumeli'yi kaybettik Balkan Savaşı'yla. Ta Edirne'ye kadar kaybettik.
Maalesef.
İkinci Balkan Savaşı çıkınca bu sefer de Edirne'yi geri alabildik Allah'tan. Ve böylece sınırlarımız, bak bugünkü sınırlarımız yavaş yavaş şekillendi. Yani uzun lafın kısası, Mustafa Kemal Trablusgarp'ta ilk askeri başarısını kazanmasına rağmen Uşi Antlaşması'yla kaybettik. Ardından çıkan Balkan Savaşı'nda kaybettik. Böylece topraklarımız gittikçe küçüldü. 1914'te Birinci Dünya Savaşı'na girince Artık tüm Orta Doğu topraklarında, Arap topraklarında kaybettik ve vatanımız elimizde küçücük bir yer kaldı. Anadolu. Orayı da Kurtuluş Savaşı'yla kurtarmaya çalışacağız. O detayları da önümüzdeki sene beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik giriş bu kadar olsun Muratçım.
Evet hocam.
Detayları Eylül ayında inşallah anlatacağız.
Evet hocam. Arkadaşlarımıza biz şimdiden söylüyoruz.
Evet Muratçım.
Bizi takip etsinler. Çünkü hocam dediğiniz gibi Eylül ayından sınava kadar hocam onlara bir sürü içerik biz zaten yapacağız.
Aynen öyle Muratçım.
Hocam ne diyoruz? Videomuzu beğenmeyi.
Aynen öyle. Beğenmeyi unutmasınlar.
Evet.
Anlamadıkları yerleri yazsınlar. Ben cevaplıyorum arkadaşlar. Yani bir hafta falan geçiyor üzerinden, kusura bakmasınlar ama mutlaka dönüyorum.
Evet.
O bir soru sorduklarında ben de yanlarındayım her zaman Muratçım.
Kesinlikle. Çok güzel hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz Muratçım.